Ve buna da bastım ve yedi yazdı. Ne? Herkese merhaba arkadaşlar. Demir Gürsel kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz her zamanki gibi. Bugün üç tane hesaplı üç tane mega kutu açacağım ama iki tane hesap bu e, normal arayüzünü göstermeyeceğim. Sadece mega kutu açacağım çünkü video spoilerları olur. E, ilk önce bu hesaptan başlayacağım. Oranlara bakın. Yani destansı ve gizemli aşırı fazla. Efsanevi aşırı az. Aksesuar zaten normal olarak fazla. Bunu açarak başlıyorum hemen lafı fazla dolandırmadan ve ilkinden beş yazdı. Bir şey çıkmadı. O zaman hemen diğer hesabımıza geçelim. Arkadaşlar hemen bu hesaba geçtim. Gene normal arayüzünü gösteremem çünkü spoiler olur. Bu hesapta da daha süper ender bile yok. Süper ender çok fazla. Destansı da çok fazla. Gizemli de çok fazla. Ay ananı. <laughs> Gizemli de çok fazla. Efsanevi ama az. Yani bayağı az hatta. Bunu da açıyorum. beş yazdı lan. Lan süper ender oranı yüzde bir. Nasıl vermiyorsun? Lan orana bak. Ulan Supercell. Beni bu kadar da bağımsız yaptın ya. Puh. Son hesabımıza geçiyorum. Önceki hesapta nasıl bir tane bile süper ender vermedi anlayamıyorum ama. Vallahi ayıp ya. Bu da kendi hesabım zaten biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın sıfırdan. Adınız da gözükebilir böyle. Ama ilk elli. O yüzden kupa kasın. Hadi elli birde. Ee, videoda olduğum zaman oynayamıyorum sizde. Tamam. Şimdi buradaki oranlar bildiğiniz gibi sadece e, e, sende eksik ve efsanevi oranım da aşırı yüksek. Yıldız gücü de aşırı yüksek. Aksesuar da aşırı yüksek. Bir tane şey çıkar umarım. O orada Seli Leon var. Neyse. Önemli değil. Ve buna da bastım ve yedi yazdı. Ne? Vallahi yedi yazdı. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu hemen screenshot'ını alıyorum. Bir dakika, sesi kıstı. Abi yedi yazdı. Elim ayağım titriyor ama iki tane aksesuar falan çıkar kesin ya.
Aa, dükkanda bu vardı, almamıştım. Hadi sen de. Oo, Bo'nun da aksesuarı çıktı. on bir elmas. Abi şuna bakın, ben bunun da screenshot'ını alıyorum. yedi yazdı. Ve iki tane aksesuar çıktı lan. Bir sen de vermedin ama olsun Supercell. Bir yıldız gücü de veremedin ama. Mortis'e falan. Ama olsun. İki tane aksesuar çıkarttık bugün. Güzel. İkisi de aynı hesaba çıktı. Bir ballı şerbet, bir de ee, süper totem. Bu süper totem aşırı iyi ya. Ben bunu çok seviyorum. Bu da fena değil. Kendini korumak için iş görüyor. Bugün ikisiyle de oynarız. Güzel. Sevdim arkadaşlar. Şanslı günümüzdeyiz. İlk önce bu oynayacağım. Arkadaşlar maça geçtim direkt. Ay lan. Tamam lan, aslında kötü olmadı. Ama tek yedi. Elim kaydı, yanlışlıkla bastım. Bu önceki hatta aynen önceki videolardan bir tanesinde hatta zaten bu yeni ayar gelmişti. Totemin büyüklüğünü şey yapmıştım. Ay, e, totemin diyorum, aksesuarın büyüklüğünü bayağı büyük yapmıştım. Ondan ilk başta direkt şey oldu ama pişman değilim. Çünkü aksesuar butonu gerçekten çok küçüktü. Basmak falan biraz zor oluyordu. O yüzden iyi oldu bence. Siz de kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz. Lan gene şey yaptım. Sanırım bu ayarı değiştirmem lazım biraz. Gene elimde olmadan bastım. Hemen şuradan ultiyi dolduralım ama bayağı iyi. Bayağı fazla ultiyi veriyor resmen. O Penny ölüyor zaten. Tamam, Penny'yi öldürdüm giderek. Şunu da öldürelim. Gel gel. Aynı anda iki tane koyabiliyor mu peki? Yok, koyamıyor zaten. Mantıklı olan da o. Tamam, ultiyle öldüreceğim lan ben seni. Gel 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 gel. Bu arada arkadaşlar iki bin aboneye az kaldı. Çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Emeğe saygı arkadaşlar, bir tane abone olmanızı alırım. Bir tane de like'ınızı. Hadi bir de yorum yapın. Yani çok yararı olur benim için. Abi e, o ayarları azıcık düzenleyip B ile de maça girdim. E, B'nin bu arada e, aksesuarı ne yapıyor dersiniz. Zaten boyu gördünüz. Bir minik bir taret gibi bir şey koyuyor. Taretin canı bin, o yüzden biraz kötü. Ama gayet iyi yani. Güzel bir yere koyarsanız gayet iş görüyor. Ultinizi dolduruyor eğer anlamadıysanız gene de söyleyeyim. B'ninki de şöyle bir şey. E, gene bir taret koyuyor. Canı var. Ve o taret etrafa bir şey e, yayıyor ve oraya gelenlerin hızı gelenlerin hızı azalıyor bayağı. Bayağı yavaşlıyorlar. Hızı azalıyor ne lan? <laughs> Bayağı yavaşlıyorlar. Saldırı anında bu da iş görebiliyor. Hatta göstermek amacıyla şuraya bir tane koyayım. Bakın böyle bir şey yapıyor. Bin canı var. Gelenler yavaşlıyor abi.
Ben mesela şu an kendim koruma şeyini aldım. Gelenler yavaşlıyor mesela. Yani kendinizi korumak amacıyla gerçekten iş görebilen aksesuarlardan bu da. Güzel yani. Daha güzel bir aksesuar çıkabilirdi ama olsun, bu da gayet iyi. Ya memnunum abi, yedi yazdı. Hayır ya. Tamam, bu elde ikincilik aldık. Güzel güzel video başlığı da çıktı. <laughs> Bu sefer de bir el boyla girdim. Böyle böyle azıcık videoyu on dakika yapma. Yani yapmak, yapmak için on beş dakikalık falan kayıt almak gerekiyor. Onu montajlı on dakikaya düşürüyorum zaten. Ee, ondan sonra onun yüklenmesi falan filan. Yani arkadaşlar zor işler. Gerçekten YouTuber'lık zor. Bir de her gün yeni bir içerik üretmek. Hafta sonu video atamadım. Özür dilerim. Cuma da atamadım. Ama artık devam ediyoruz her zamanki gibi. Gerçekten zor çünkü. Yani YouTuber'lık zor iş. O yüzden sizden sadece bir like istiyorum. Bakın like'tan e, para kazanıl istiyorum. Bakın like'tan e, para kazanılmıyor ya da yorumdan. Onlar sadece videonun önerililiğini artıyor. O yüzden siz de e, yani çünkü abi like önemli değil. Like sizin ya videonuzu sevdiğinizi açıklıyor, bir de videonuzun önerililiğini artırıyor. Yani bir yorum bir de like. Yaparsanız çok sevinirim çünkü biz gerçekten videolarımıza çok emek veriyorum. Ben bütün YouTuber'ların adına konuşuyorum şu an. O yüzden bir tane like atarsanız çok sevinirim. Biz e, aboneden de parayı kazanmıyoruz lan. Ab- o zaman nereden kazanıyorsunuz lan derseniz, biz arkadaşlar görüntülenmeden ve e, videonun ortasında falan gelen reklamlardan vesaire para kazanıyoruz. E, abartmayacağım. Şey yap, e, şey yapın demiyorum. Reklamları izleyin demiyorum. <laughs> Tabii izlerseniz çok yararıma gelir de. Ya, o like gibi falan bir şey değil yani. Ama o izlerseniz sevinirim yani. <laughs> Şaka maka arkadaşlar, bir like bir de abone, hayır, bir like bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Bu arada bunu şöyle korumak için de yapabilirsiniz diyecektim de herif zaten bin canı olduğu için direkt geçiyor. Korunmak için yapmayın onu. Böyle e, kör bir noktada ultinizi doldurmak için iş görür ama. Evet, e, bu elle B ile girdim. B'nin şöyle bir kötü yanı var. Kutuları altı atıyor. <laughs> Orada da bir tane B var. Benim seviyem daha yüksek. Hem de benim aksesuarım var. Arkadaşlar bu arada Pam model geliyor bildiğiniz gibi. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazabilirsiniz.
Abi telefon çalıyor. Umarım size şey gelmez. Bu arada arkadaşlar e, bu videoda fark etmişsinizdir. E, normalde hatta şu an normalini koyuyorum. Tamam, şu an normalini koyuyorum abi. Tekrar oyna diyeceğim. E, böyle sanki biraz siyah boşluklar varmış gibi falan gözüküyor. Hatta şu an ha, bakın şimdi bir bakın. Siyah e, boşluklar varmış gibi şimdi gözüküyor yani. Bayağı ekranın azı gözüküyor. Ben bunu bu videoluk için kesiyorum. Ama bunu sen neden normalde kesmiyorsun derseniz, çünkü kestiğinde tam her yer gözükmüyor. Yani en üst kısımlar ve en alt kısımlar, yanlar vesaire gözükmüyor olabilir. Ben öyle gör, e, şey yapmıştım, görmüştüm. E, yorumlara yazın. Eskisi gibi mi olsun, şimdiki gibi mi olsun? Yani demin gösterdiğim gibi mi olsun, şu anki gibi mi olsun? Yorumlara yazın çünkü ona göre videoları editleyeceğim. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. O yüzden yazmayı unutmayın. Orada aşırı kötü gidiyoruz. Hadi lan. Abi Rico çıktı. Tamam tamam, bu odan kurtuldum. Şuraya bir yere şey koyacağım. Ee, boşa gitti. Lan yeter, bu ne? Her yerden adam çıkıyor. Uza uza. Bak sana bir koydum deme, yarı canın gitti zaten. Bir daha koyarsam ölürsün ha. Kaç lan? Tamam, şuraya yerimizi belli etmek için bir şey koyayım. Zor durumda kalırsak herifler gelmeden önce yavaşlarlar da yani bunlar yaşatmıyor ki beni. Bu ne ya? Tamam tamam, şu an sarı şeyim var. <laughs> Sarı, yani sarı şarjörüm var. Hop, şunu şöyle bir alayım. Tamam. Ortaya çok geçmek istemiyorum. Abo, burada pen varmış. Tamam. Şunu şuraya koyacağım. Gelirlerse direkt yavaşlatmak için. Abi ben bu aksesuarı <laughs> gösteremedim ki. Yani haritada çok birlik bir map değildi. Ee, bu arada belki aklınıza soru işaretleri kalmıştır. Bo'nun belki aksesuar, Bo'nun aksesuarını falan almak isteyenler vardır falan diye. Ee, Bo'nun aksesuarı bu arada arkadaşlar takım oyunlarında da iş görüyor yani. Şuraya koyayım. Koyamadım çünkü direkt taret gitti.
Ya atıyorum savaş topunda falan da diğerlerinin ultisini doldurmaya yarıyor yani. O yüzden bayağı güzel bir aksesuarı var. Yani al, göre e, şey işte dükkanınıza falan gelmişse ve bin altınız varsa ben size almanızı şey yaparım. Bakın onun ultisi de oluyor şu an. Ben şimdilik heriflere dalmayı tercih ediyorum. Zaten do- doldu. Şuraya bir yere ultimi koyayım. Tamam, öne açtım aslında. Bayağı kötü bir şey yaptım. Ama biraz da kurtardım. Tuttum ama atamadım. Yok, şarjörüm yok daha. Bu şey çok kötü ya. Oldular hatırlar abi. Eskiden daha Genie gelmeden önce ee, şey savaş topunda direkt şarjöre ihtiyacınız olmadan atabiliyordunuz. O yüzden zaten Mortis en iyi şeydi. Ama şu an öyle değil abi. Şu an şarjörle atmak zorunda kal- kalıyorsunuz ve bu büyük bir nerf aslında savaş topunda. Tamam, güzel kazandık. Onların ultisini doldurmaya yarıyor. Benim de ultimi doldurmaya yarıyor. Bakın kaç dakikalık bir kayıt olmuş. on beş dakikalık bir kayıt olmuş. O zaman ben artık videoyu bitireyim. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.